Merhaba arkadaşlar, takipçilerim. Bugün müşterilerin en çok korktuğu olay, led avize alırsak daha sonra, yani tabii 1-2 yıl sonra ya da ne bileyim 3-5 ay sonra ledleri bozulmaz mı? Biliyorsunuz led olayı sıkıntılı bir olay. Ledler bozulabiliyor, driver'ı bozulabiliyor, yani led sürücüsü. Bunun için müşteriler bu ledlerden korkuyor. Çünkü normal bir ampul olsa hani yenisini alıp takabiliyor. Onun için biz de bunları tamire karar verdik. İlk önce eski ledini söküp avizemizin yerine çift taraflı bandımızı yapıştırıyoruz. Ledin çift taraflı bandı olmadığı için. Ledimiz sabit akım 3 renk gün ışığı, yani 3000K, 4000K ve 6500K beyaz, soluk beyaz ve yani buz beyazı ve gün ışığı olarak 3 modda. Zaten driver'ımız da böyle çalışıyor. Buna uygun led aldık. Bugün 3 tane avizeyi hayata döndürdük. Yani nereden baksan toplamda 67 bin lira civarıdır. Yani bu avize ufak tabi. Bunun fiyatı da uygun. 1500-2000 lira civarıdır belki. Diğerleri daha büyüktü. Yani avizemizin ledini yapıştırdıktan sonra 3 perli kablosunu lehimliyoruz. Sonlandırma işlemini de yaptıktan sonra avizenin geri kalan kısımları montajlıyoruz. Driver'ına bağlıyoruz. Çok güzel bir ışık elde ediyoruz. Tabi sizin avizeniz tek renk de olabilir. Bunu 3 renge de çevirebiliriz bu videoda gördüğünüz gibi. Bozulur. Yani bu 12 volt led değil, bakın hani ben evde yaparım, sökeyim, 12 volt led takayım. Yani 12 volt adaptörle çalışır ama bunun gibi aydınlık vermeyebilir şerit led. Bu avizeler için sabit akım ledi. Hani 12 voltta yukarı sığdıramazsınız yani buna koyacağınız. Onun için hani ben kendim de yaparım. Hani bazı sayfalar var kendin de yapabilirsin gibi. Hani yok icatlar. Tabii ki yapabilirsiniz kendiniz ama o arkadaş bunda becerikli. Siz her şeyi evinizde yapamazsınız. Tabii bir sürü alet kullanıyoruz burada. Tam iki lehim attık, ayrı konu da yani. Bakın bu da toplu olan avizemiz. Ortasında bir topu var. Bunun driver'ı yoktu. Yani 4 kabloluydu. İptal ettim ben. Zaten çalışmıyordu. Driver'ını da atmışlar. Çöpe gidecekti. Bizim elimizde driver'lardan çok var. O LED'i hemen buna da yapıştırdık. Bağlıyoruz.
Lehimlerini yapıyoruz. Yani bunlarda en önemli şey kabloyu kastırmak. Yani kabloyu kastırıyorlar ya kısa devre oluyor, LED'den kopuyor. Hani bazıları ufak tefek de oluyor, bazısının komple ledini de değiştirmek zorunda kalabiliyoruz. Hani bilmeyerek yanlış bağlantı da oluyor. Genelde bozulmuyor ama işte insan ters bağlayabiliyor yani. Hani bilmeyen insan girişini 220 de verebiliyor. Hani 220 ile çalışıyor zannedip. Ya bunu yapıyorlar işte insanlar. Şimdi burada tamir ederken ben size detayını açıklamıyorum tabii ki. Şunu şöyle yaptım, bunu böyle yaptım gibi şeyler açıklamıyoruz. Onun için evde hani şerit led serip yapmaya çalışan da oluyor. Ne bileyim 220 direkt veren de oluyor. Ne oluyor? Led tabii ki doğal olarak patlıyor. Bunlar sabit akım ledi. Yani akım sabit. Driver'la yani sürücüyle, yani bunu 12 volt falan bağlasanız çalışmaz. Bu DC 180 volt ile 240 volt arasında sürücüyle çalışan bir led. Onun için hani öyle videolara bakıp da ben de yapabilirim gibi şeyler yapmayın. Getireceksiniz bize, biz değiştireceğiz yani güzel olarak. Bakın bu avize de çok pahalı bir avize. Bu üçüncü avizemiz. Burada çok bilmiş bir Ömer arkadaşım var. Lak lak yapıyor. Ama hiçbir iş yapmıyor tabii. Doğal olarak. Bak şimdi aklını başından alacağım onu. <laughs> Bakın bu gün ışığı çok güzel bir renk. Beyaz ve 6500K. Bu son avizemizdi. Bunu da tamir etmiş olduk. Bunu Sefer arkadaşımız çöp diye ayırmıştı. Yani atacaktı artık tamir olmaz diye.
Bizi sosyal medyalardan takip edip beğenip paylaşabilirsiniz.
LED'ini falan koparıp atmışlar. LED'i bile nerede olduğu belli değildi.
YouTube kanalımda abone olmayı unutmayın lütfen. Avizenizi çöpe atmayın, bize getirin.